Evet arkadaşlar, size bugün Türkiye'nin en dayanıklı kuru sıkı tabancasını tanıtacağım. Yasal uyarı diyor. Bakın buraya dikkat. Haydi şöyle bismillahirrahmanirrahim. Uzun zamandır da açmıyorum. Evet. Bakın iz yapmış zaten, yatak izi şurada. Şarjörümüz full doldurmuşum. Bu da yedek koymuşum böyle. Yine kutular duruyor zaten. Şöyle boş olup olmadığını şöyle koyalım. Boş olup olmadığını kontrol ediyoruz. Hopa, dolu. Halbuki boş sanıyordum ben bunu. Bakın işte. Normalde silah dolu bırakmam, bırakmam ama bir kereliğine mahsus bırakmışım. Şimdi Zoraki Mod dokuz yüz on sekiz T. Türkiye'nin en dayanıklı tabancası. iki bin on altıda aldım ben bu tabancayı. O tabii ki de o zaman kaç yaşında oluyordum? on altı yaşında oluyordum. iki bin on altıdan aldım. Kaç sene? dört senelik bir tabanca. Şu anda iki bin yirmideyiz. Neden en dayanıklı? Hemen size anlatıyorum. Ben bu tabancayı aldım. Alır almaz direkt düğüne gitti zaten. Düğünde takır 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 hiç şey yapmadan attım. Sonra o sene iki sefer düğün yaptım. Bir de biz her senede yaklaşık bin adet mermi atıyoruz. Yani bir tabancada bin adet mermi muhakkak oluyor. Ablamın düğününde de çok attım. Yani sürekli e, bir de yazın toplu e, kuru sıkı mermileri alıyorum. Bir de öyle de sıkıyorum ayrıyetten. Tak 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 tak. Eve jandarma falan geldi, akrabalarım bilir. Şikayet ettiler beni, makineli falan var diye. Köydesin oğlum, kimle karışıyor? Jandarma geldi, iki de o sıktı yani. <laughs> Her neyse. Yani o kadar çok attım. Atmama rağmen hiçbir sıkıntısı yok. İç dizaynında ne bir çürüme, ne bir dökülme, ne bir şey yapma. Bir de ben tabancaya çok temiz bakıyorum. En önemlisi zaten tabancaya temiz bakmak. Ne, temizlik, temizliğini falan da göstereceğim. Çok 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 mermi attım. Cidden çok mermi attım. Hani, e, şimdi Ekol, Ekol'a gelelim. Bir Ekol'u konuşalım. Kuzenim de vardı Ekol. Ben buna demiştim ki e, o benden önce almıştı tabancayı. Dedim Zoraki al, yani sağlam bir tabanca. Bu dedi ki yok dedi, ne Zoraki'si falan dedi. Ekol dedi daha güzel duruyor falan, daha dayanıklı şeye benziyor. İyi tamam dedim. Düğünlerde Ekol, Fırat Magnum. Ekol'larda ırsi bir sorun var. Bakın şu kızak ya. Bakın. Şu kızak ya. Kızağın kafası kopuyor. Ekol'larda ırsi bir şeydir bu. Kızağın kafası kopuyor. Tak diye böyle gidiyor yani. Ekol'larda ırsi. Bir de bu işlemeli bir tabanca. Şöyle işlemelerini görebiliyorsunuzdur umarım.
Hı. E-kollarda ırsi, yani kafası kopuyor. Blow'larda, e, Blow tip markalarda ise tabanca da şöyle bir problem oluyor. Blow. Blow markalarda ise eski Blow'lar cidden çok sağlamdı ama yeni nesil Blow'lar pek sağlam söyleyemem. Neden yeni nesil Blow'lar sağlam değil? Blow'lar hani şu anda yeni modeller çıkarttı. Onları daha iyi sağlam söylüyorlar ama ben bilmiyorum yani kullanmadığım için bir yorum yapmak istemiyorum. Ya ben size gördüklerimi söyleyeceğim. Hani Blow'un e, Blow marka tabancanın fiyatı uygun ve mermi almak için düğünlerde Blow almışlardı. Blow'ların hepsi sorun çıkarttı. Ya mermi patlatmadı veya e, manevra yapmadı. Mermi, farklı farklı mermiler denediler. Hepsinde de aynı problemi yaşadı. Hadi mermi seçiyor diyelim. Yine hepsinde farklı problemler yaşadı. Kızağı çok sert. Şarjör yayı çok sert. Şimdi deneme atışları yapıyorlar ya, hani bin mermi atıyorlar falan. Bakın e, ilk önce hafif gramaj deniyorlar, sonra da ağır gramajı deniyorlar ya. Bakın böyle bir deneme deneme değildir. Deneme nasıl olur biliyor musunuz? Deneme bin adet mermi bir senede atmak. Bir sene değil de pardon. Bir ayda atmak. Bin adet mermi bir günde atmak değil. Hani bin adet mermi bir ayda atmak. Yani nasıl söyleyeyim? Sürekli atıyorsun ya, silah ısındıktan sonra şunu unutmayın. Silah ısındıktan sonra korkmadan atın. Takır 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 takır. Bir silahın uzun süre dayanmasını istiyorsanız, uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, yani kuru sıkı tabancanın P E A K, e, hafif gramajda mermiyle başlayın. Sonradan ağıra geçin. Bu silahın ömrünü uzatır. Hafif gramajla ısınıyor. Tamam mı? Sonra da ağır gramaja geçtiğiniz zaman takır takır atmaya başlar. Silah denemesi nasıl olur biliyor musunuz? Bin tane adet mermiyi bir ayda atarsın. Yani sürekli sıcaktan soğuğa, sıcaktan soğuğa, sıcaktan soğuğa geçtiği zaman silah, işte o zaman dayanıklılığını anlayabilirsiniz. Kırılmalar olur, dökülmeler olur, bir şeyler olur, tamam mı? Atım ömrü dedikleri olay işte budur yani. Silah ısındıktan sonra istediğiniz kadar atın. Hiçbir şey olmaz. İsterse iki bin tane mermi. Tabii ki de e, polimer tabancalarda sürekli attığınız zaman, çok ısındığı zaman buralarda erimeler olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Ama iki bin on altıdan beri sıcak soğuk sıcak soğuk sıcak soğuk, bir de düğünlerde fazla ses çıkartsın diye ağır gramajlı mermiler kullanıyoruz.
Ve çoğu insan, çoğu kişi kuru sıkı tabanca kullanırken düğünlerde ilk önce hafif gramajda, hafif barlarda kuru sıkı mermisi kullanıyordu. Ku-, kullanıyorlar daha doğrusu. Ve kullandıktan sonra da ağır, e, barlı mermilere geçiyorlardı. Yani şu anda bunun içindeki olan mermi beş yüz bar. Ben ise öyle yapmıyordum. Direkt takıyordum yani. Ee, ağır beş yüz barlık mermiyi takır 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 takır. Gel, asıl da, e, bir kuru sıkıya alırken deneyeceğiniz ilk şey şu olsun gençler. Aklınızda bulunsun. Ağır gramaj, e, ağır barda şey denemeyin. Mermi denemeyin. Hafif barlarda mermi deneyin. Tutukluk yapıyor mu? Basıncı nasıl? Hani hafif barda olan bir mermide tutukluk yapıyor mu? Kızak hareket ediyor mu? Şu hareketi düzgün yapabiliyor mu? Saydırıyor mu? Tamam mı? İlk önce her zaman test yaparken ilk yüksek bardaki mermileri kullanırsınız. En son hafif bardaki mermileri kullanırsınız. Deneme atışları böyle olur. Ben hiçbir şeyden marka al-, e, marka veyahut da şey almıyorum. Para almıyorum. Zoraki bana şey değil. Mesela, e, şimdi bu tabanca senin elinde bir tabanca. Tabii ki de öveceksin diyenler olacak. Beni tanıyanlar tanır. Bende bir tekli kırma var. Sürekli av yapıyorum ve diyorum ki kullanıcılarıma iyi bir tekli kırma değil. Değil abi. Yani elimde ben buna trilyonluk para vereyim, tamam mı? Kötü mal olsun, ben bunu kötü mal derim. Yaparım yani. Verdiğiniz paraya değmez derim. Ama ben bunu ne zaman, ne kadar almıştım? yüz seksen liraya falan almıştım iki bin on altıda. Şu anda iki yüz lira falandır, o civarlardadır diye tahmin ediyorum. Bu işlemeli bir de. Yani çok dayanıklı yani. Hani herkese şiddetle tavsiye edebileceğim bir tabanca, kuru sıkı tabanca. Yani bu kadar söyleyeyim. Cidden çok dayanıklı. Hani iki bin on altıdan beri hiçbir sıkıntısı yok. Bakın yani. Temizledim. Bu şekilde sökülüyor. Şöyle hafiften çekip kaldırdığınız zaman hop geliyor. Bakın iç dizaynını görüyor musunuz? Gıcır gıcır ya, hiçbir problemi yok. Sanki hani fa-, çok fazla kullanılmamış gibi. Şu sarılar, e, atıştan dolayı sararma. Yani sanki hiç atılmamış gibi. Yani çok, ne diyeyim yani, sözün bittiği yerde şöyle şu iç mekan şeyini de göstereyim.
Yani ciddi ama çok kullandım. Bir de çok horu da kullandım yani. Seri atışlar, şeyler falan, otuzlu şarjör, üç şarjör peş peşe falan kullandım, kullandım. Hiçbir sıkıntısı yok ya. Takır takır saydırıyor. Maşallahı var. Bu yaz yine düğünümüz olacak inşallah Allah'ın izniyle. Bu yaz da atacak ama bu yaz iki bini görebilir. <laughs> Bir düğünde. İki günde yani. Biz bin mermiyi iki günde bitiriyorduk. Kişi başı. <laughs> Bir de toplu mermi alıyordum. Yazları da kafam esince fındık zamanı falan. Abire sıkıyorum anasını satayım. Hop. Ha, diyeceklerim bu kadar. Şiddetle herkese ben bu tabancayı tavsiye ederim. Ediyorum. Edeceğim. Bir de bendeki çok sağlam bir tabancayı daha göstereceğim. Kuru sıkı tabanca. Kuru sıkı P E A K. Şöyle. Sen gel. Seni şöyle alalım. Bakın Blow. Kötüledim ya az önce. Blow'un eskileri çok güzeldi. Şöyle tarihini de göstereceğim. Benim bu ilk tabancam. Odakla. Heh. iki bin üç mini mod. Mermisi de şu şekilde. sekiz milimetre. Daha mermileri pek piyasada bulunmuyor ama şu dokuz, şu sekiz işte. Heh. Şu dokuz, şu sekiz. Aradaki farkı umarım görürsünüz. iki bin üç bana büyük babam bunu kaç yılında almıştı? iki bin beş yılında bana verdi. Rahmetli büyük babam ben sünnet olduktan sonra benime tabancayı taktı. Hiç unutmam. Dediği bana laf şu. Rahmetli büyük babama. İçi boş dahi olsa hiçbir canlıya doğrultma. Rahmetli büyük babam bana bunu demişti. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ya ben bunu çok kullandım. Artık çalışmıyor. Maalesef artık çalışmıyor. Şöyle bak, düğmeli değil. Şuradan çekiyorsunuz. Yani klasik artık <laughs> şey bir tabanca bu da. Klasik bir tabanca oldu. Yani diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Çıkartırken de içini kontrol etmiştim. Şey yapmayın. Zaten çalışmıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Bye bye. Söyleyeceklerim bu kadardı. Zoraki Mod dokuz yüz on sekiz T'yi size şiddetle ama şiddetle tavsiye ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Bye bye.